Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir bölümü daha Kızılcık Şerbeti'da geride bıraktık. Bakalım önümüzdeki haftaki bölümde bizleri neler bekliyor olacak. Sizler de arkadaşlar böyle bir dizi hiç bitmesin isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterin. Doğa ve Fatih cephesinde bizleri neler bekliyor olacak? Doğa ve Fatih tamamen barıştılar ve tabii ki de Doğa her ne kadar da evlenmeye sıcak bakmasa da ben önümüzdeki bölümlerde Doğa ve Fatih'in evlenme ihtimalini daha fazla görüyorum. Tabii ki de ya tam evlenecekleri sırada Fatih yine bir hata yapacak ya da dediğim gibi arkadaşlar bu evlilik iptal olabilir. Ama Doğa tabii ki de arkadaşlar şu ana kadar yaptığı evliliklerden pişman ve önümüzdeki bölümlerde de Fatih'le her ne kadar da iyi anlaşsalar da evlenmeye sıcak bakmıyor açıkçası. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Doğa ve Fatih'i bekleyen büyük tehlike ne olacak hep birlikte göreceğiz. Detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşacağım. Sizler de bu konu hakkındaki düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.